Bu şiir Hiroşima'daki bombalamada hayatını kaybeden tüm çocuklar için yazılmış olsa da ilhamı Nazım'ın haberlerde hikayesini okuduğu bir kız çocuğundan gelir. Hiroşima'ya atılan bombanın çevrede bıraktığı radyoaktif etki uzun yıllar geçmez. Ve bu radyoaktivitenin trajedik kurbanlarından biri bomba atıldığında henüz bebek olan Sadako Sasaki isimli bir çocuk olur. Sadako on bir yaşına geldiğinde radyoaktivite etkisini gösterir. Küçük Sadako kanserdir. Kağıttan bin turna yaparsa dileğinin gerçekleşeceğine inanır. Hastalığının geçmesini diler ve turnaları yapmaya başlar. Günlerini hastanede geçirirken her gün yapabildiği kadar turna yapar. yüz, iki yüz, üç yüz. Küçük çocuğun hastalığı gittikçe ilerler. Cildi sarılaşmaya başlar. Ama turnaları ona son günlerinde umut olur. Hayata bağlarlar. dört yüz, beş yüz, altı yüz. altı yüz altmış dördüncü turnayı yaptığındaysa bini tamamlayamadan hayata gözlerini yumar küçük kız. Nazım bu haberi sürgünde gazeteden okur. Mavi gözlerini bu kez Sadako için boş mısralara çevirir ve kız çocuğu şiirini yazar. Şiirin son dizeleri nükleer silahlanmaya karşı açık bir çağrıdır. Benim sizden kendim için hiçbir şey istediğim yok. Şeker bile yiyemez ki kağıt gibi yanan çocuk. Çalıyorum kapınızı. Teyze, amca bir imza ver. Çocuklar öldürülmesin. Şeker de yiyebilsin.